Ben halkıma saygılar sunuyorum. Bak ben saraylarım, hanlarım yok. Villalarım yok. Ama çok değerli bir halkım var. Ben hep başı şapkalı, ayağı çarıklı insanlara hürmet ettim. Hı hı. Onun için zengin olmadım. Ama ne zengin oldum. Beni buraya getiren başı şapkalı, ayağı çarıklı insanların ellerinden ayaklarından öperim. Beni Ali Kızıltuğ onlar yaptılar. Bir kilo şeker dört lirayken adam gitti dört lirayı kaset verdi aldı. Bugün şeker atmam ölmem ya dedi. Ben onlara kurban olurum ya. Hı hı. İşte beni buraya getiren insanlar onlar. Onun için ben o insanı hiç utandırmadım. kırk dört senedir alnı açık, yüzü pek, köyden gelen sazım, köyden evlendiğim karım ve ben Ali Kızıltuğ. Hiç de içmedim. Aynı nasıl köyden gelen masum delikanlıysam bugün aynısıyım. Ah aman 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 varıp gideceğim yine be babayı orduda. Gidem ne olur gidem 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 ben bu ellerde alacağım var. Ne olur benim o köyümden alacağım. Orada tutuldum ya hep gönül derdine ya. Beni götür beni götür benim o dağlarda alacağım var. Ne olur benim o yurtlardan alacağım. Ah orada tutuldum ya hep gönül derdine ya. Ne olur gidem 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 ben yaylalarda alacağım var.